Siz daha önce dayak yemeyi seven bir kedi görmüş müydünüz? Benim kızım dayak yiyerek sevilmeyi seviyor. Şöyle. Şöyle vuruyorsun vuruyorsun. Nasıl hoşuna gidiyor bak. Hiç kaçmıyor. Bir de üstüme üstüme geliyor. Üstüme üstüme geliyor cadı. <laughs> Seveyim mi? Dövüyorum ama sevmiyorum bak şu an. Bak dövüyorum. Pat pat yapıyorum sana. Kalk gitsene, kaçsana böyle yapınca. Neden? Böyle güzel mi oluyor? Yerim seni seni seni. Şapşik. Ne? Ne? Ay. Ay. Göbüşlü göbüşe bak ya. Göbüşe bak. <laughs> Yerim seni ben. Güzel bebek. Güzel bebek.